Mine Hanım size de yapayım mı?
İstemez.
Kardeşin ölümlerden döndü. Senin suratın hala beş karış. İnsan biraz yumuşar, biraz merhamet eder. Bak abin, insanlık etti, buzları eritti. Ne güzel. Sen bir hoş geldin bile diyemedin. Ayıp ayıp, evine sığındık biz.
Babaanne sen saf mısın? Ya numara mı yapıyorsun anlamıyorum ya. Ya ya aç gözünü artık ya. Ya bu kızın belki de kendi planı, kendi kendini kaçırttırdı. Ya bu kızın tek derdi ünlü olmak. Hoş, çok da başarılı oldu.
Kendine gel Mine. Gülizar dürüst, içi dışı bir bir kız. Torunuma iftira attırmam.
Mine, abarttın artık, o kadar da değil.
Göreceksiniz. Göreceksiniz diyorum. O kızın tek derdi ünlü olmak. Ha, bir de Murat'ın koynuna girmek.
Babaanne.
Sakin ol Mine. Sakin ol Mine. Alo.
Mineciğim. Dün ulaşamadık birbirimize.
Ne oldu? Ne istiyorsun benden?
Bana attığın mesajlar hala telefonumda duruyor. Gülizar'ı ortadan kaldırmam için yaptığın teklifi Murat'ın görmesini istemiyorsan dediğim yere geleceksin. Hemen.
Fatoş, ilacını da getirir misin babaannemin?
İyice zıvanadan çıktı bu kız. Aman oğlum biraz akıl ver, biraz konuş bununla. Keskin sirke küpüne zarar.
Hayriye Hanım, hayırdır? İyi misiniz?
İyiyim kızım. Tansiyonum oynuyor işte böyle gidiyor geliyor. Çocuklar telaş ettiler biraz. Sen dışarı mı çıkıyorsun?
Ha ben şey e, kuaföre gidecektim. Randevu aldım da. E, malum televizyonda falan göründüm ya bundan sonra. <laughs> Biraz daha bakımlı olmam lazım. <laughs> Hay Allah. Ay gazeteciler de bir acayipler vallahi. İnsan başına böyle birden akbaba gibi üşüşüyorlar. Çok korkutucu. Bari <laughs> gitmeden Fettah falan arayayım da. Ah.
İstersen ben gelebilirim seninle.
Olur. Ee, sevinirim.
E hadi.
E hadi selametle kızım.
<laughs> Ya, kuaför diye çıktık ama <laughs> neredeyiz? Ya, o kadar kalabalık olacağını tahmin etmemiştim. Neyse canım, orada beklemektense burada beklemek yani daha iyi herhalde. Kusura bakma, senin de zamanından çaldım.
E ne var canım, eşlik ediyorum işte ben de sana.
Ben dün gece için e, çok teşekkür etmek istiyorum bu arada sana. Tavrın gerçekten çok içtendi. Bence Gülizar ilk kez bir abisi olduğunu hissetti.
Ben bizden uzak olsun dedim. Ama canı yansın kötü olsun demedim. Ya sonuçta hiçbirimiz öyle düşündüğün gibi canavar falan değiliz. Biz de üzüldük.
Ömründen ömür gitti. Benim Gülizar'dan başka kimsem yok. Hayatta hep iki başımızaydık. Yani, yani şimdiye kadar. Çok şükür artık kalabalığız. Gülizar'ın bir ailesi var.
Ama senin yerin başka. Büyük fedakarlık yaptı. Yani senin yerinde başka birisi olsaydı Gülizar'ı çoktan atmıştı bir köşeye. Sen koca bir ömür vermişsin ona.
Yok canım. Zaten çok uslu bir çocuktu. Sessiz. Çok kolaydı ona bakmak. Hiç hiç zorlanmadım. Bakma ben öğrettim ona susmamayı, öyle baş kaldırmayı. Sonradan açıldı.
Kendime benzettim diyorsun yani.
<laughs> Yani. Ya ezilmesin istedim. Hakkını aramayı bilsin istedim. Ben zamanında çok acı çektim. Aynılarını o da çeksin istemedim. Galiba başarılı da oldum. Böyle çok fazla <laughs> övünebileceğim bir şey yok ama bununla övünebilirim.
Bence gayet büyük bir iş başarmış.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.